Bu okullar Kemalizm dininin, ideolojisinin kamplarıdır. İsteyen göndersin dersin. Vergileri de onlardan alırsın sadece. Ama bana alternatif gösterirsin. Bana bu kampların inkar ve asimilasyonun olmadığı okullar yapmak zorundasın. Ben de vergi veriyorum ya. Ben de askerlik yapıyorum. Sen benim çocuğumu hem zorla alıyorsun. Hani diyoruz ya, Doğu Türkistanlara zulmediliyor. Çin asimilasyon yapıyor. Sen daha ala adisini, adilini yapıyorsun. Çin bari o asimilasyon kamplarının parasını kendi veriyor devlet. Sen benden aldığın vergiyle benim çocuğumu asimile etmek için şunu yapıyorsun ya. Buna hakkın yok kardeşim. Kim olursa olsun. Şimdi buna bir kere en başta duyarlı insanların tepki göstermesi lazım. Ya sabrediyoruz ya. iki bin on dokuzdan beri bu fotoğrafları görüyoruz. Ha oh bakan geldi diyoruz. Umutlanıyoruz. O da fos çıkıyor ya. Bir bakan değişiyor. Diyoruz ki ha bu bakan adam olacak, edecek. İlkelliklerden kurtaracak okullar, okulları diyoruz. Abi yine büyük bir hayal kırıklığı. Ya biz ne yapacağız abi ya? Biz kime gideceğiz? Yani şunu dese, çocuğunu göndermesen suç işliyorsun. Bu millet ne yapacak abi? Bak çocuğunu göndermiyorsun, suçlu oluyorsun. Çocuğunu gönderiyorsun, müşrik yapıyor. Tertemiz çocuğu paçavraya çeviriyor. Ne yapacağız ya? Ya çıkalım ya, ben bir çıkış göstersin birisi. Müfredata bakıyorsun zaten rezalet. Yalan üstüne kurulmuş bir ders. Abi biz o zaman nasıl çıkacağız bu işin içerisinden? Ya ne zaman biz aklı başında insanlar yapacağız? Bir örnek vereyim. Benim çok sevdiğim bir imam arkadaş var. Anadolu'nun bir ismini, yerini söylemeyeyim çünkü fişlerler. Anadolu'da görev yapıyor. Bir yaz uğradım ona. Dedi ki bir müftü tayin oldu. Sen dedi ya gidelim bir tanışalım dedi bana. Gittik. Eğitime geldi. Ben tabii eğitimini eleştirdim. Eleştirince beni götüren imam arkadaşı dedi ki ya haksızlık ediyor, çok abartıyorsun dedi bana. Ben öyle daha bir cevap vermeden müftü arkadaş dedi ki hocam Muharrem Bey doğru söylüyor. Ben dedi bak müftü söylüyor. Ben kendi çocuğumu Diyanet'in anaokuluna gönderdim. Diyanet'in anaokuluna gönderdim. on beş gün sonra bana Hazreti Muhammed mi büyük, Atatürk mü büyük diye sordu dedi. Diyanet'in anaokulundan bahsediyorum. Atatürkçü Düşünce Derneği'nin öbürlerini falan anaokulundan bahsetmiyorum. Ya okullar, anaokulları, kreşler tam bir tımarhaneye dönmüştü. İdeoloji kampı, asimilasyon kampı. Yani bundan biz çıkmadığımız sürece böyle ambulansla dahil hasta işin varsa da gidemeyeceğin e, anormallikleri çok yaşayacağız. Yol kapattı, trafiği kapattı. Abi benim hastam var. Ben unutmuş da olabilirim o gün. Süratle gidiyorum. Al sana trafiği tehlikeye atmak. Ben nasıl